Güne yine zam haberleriyle başlıyoruz. İğneden ipliğe ve ne yazık ki kadına yönelik şiddet haberlerine. Yürürlüğe giren sokak hayvanları yasasının ilk resmi bilançosu açıklandı. Bak, modern hayat hepimizi yoruyor.
Çok yorgunum. Yoruldum. Neden mi yorgunum? Kredi kartı ekstresi. Bu olanlar. Siyasal İslam. İşsizlik. Üreme organlarım. Yumurtalık rezervim.
Gel bir kahve yapalım.
Yorgunum. Ben bir kahve yapacağım önce. Nerede kahve? Kahveyi de mi ben yapacağım?
Niye bu kadar yorgunsun?
Niye yorgunum? Çünkü abi bu kahvenin içinde niye kaşık yok? Her şeyi tek başıma yapmaktan sıkıldım. Yorgunum, işsizim, yalnızım. Ne dedi anne babamız? Çalış, üniversite oku, ondan sonra iş bulursun. Bulduk. Sonra ne oldu? Kovulduk.
Çamaşırı da sen yıkayacaksın, bulaşığı da sen yıkayacaksın. Parayı sen kazanacaksın, faturaları sen ödeyeceksin. Ayrıca hayvanların bokunu da sen temizleyeceksin.
Otomatik kedi tuvaleti. Enerji yok. Bel ağrısı var artık. Çünkü param yok. Bu kekin üstü kurumuş. Kekin üstü kurumuş. Bıktım. Oradan kalk oraya git, buradan kalk buraya gel. Ne yapıyoruz? Hiçbir şeyimiz yok. İşimiz yok.
Seni nedir bu kadar çok yoran?
Siyasal İslam. Bana dediler ki zengin koca bul. Ben dedim ki hayır, her şeyi tek başıma yapacağım. Gerizekalı. yirmi yedi gündür sober'ım. I am clean. <laughs> Köpek geziyor, adam çıkıyor diyor ki onu biraz hızlı yürütür müsünüz? Buraya işemesin. İşemedi ki. Ön yargılısın. Evet, yetersiz bakıyor abi, her şey yetersiz. elli beş lira. elli beş lira mı? Bir yerden bir yere git. Yürüyeyim, nereye yürüyeceğim? Kaldırım mı var? Nerede yürüyeceğim? Kaldırımda ne var? Motosiklet. Kaldırımda ne var? Çöp kutusu. Allah'ım diyorum, bize kaldırım ver. Mahallenin delisi oldu. Niye? Kedi seviyorum. Kedi seviyor. Bir insan niye kedi sever? Bilmem. İstemiyorum abi ben artık. Ondan sonra sağlıklı beslen. Kilo ver Billur. Nasıl vereyim? Protein ye. Protein nasıl alacağım? Para yok. Evet, delirmem bittiyse biraz sakince konuşalım. Benim gibi Y kuşağı kadınlarına, yani millennial kadınlarına çok çalışmaları söylendi. Çok çalışıp tutkularının peşinden gitmeleri. Çünkü çok çalışıp iyi olduğun bir şey bulursan karşılığını alırsın. Bak, karşılığı bu. Varoluş sancısı çekiyoruz. Her zaman ve her yerde. Biraz da sırt. Şu yastığı düzelteyim. Çok çalış dediler ve yorulduk. Karşılığını da alamadık. Ben de kadınlara sordum. Siz de benim gibi yorgun musunuz? Var mısınız bu yorgunluğa? Nedir bu otuzundan sonra gelen böyle enerjik ol baskısı ve pozitif vibes? <laughs> İyi değiliz. Bize nasılsın diye sormayın. Sizlerin cevaplarına bakalım. Kadınlar neden yorgun? Araya bir iki erkek de kaçmış olabilir. Onları ne yapıyoruz? Kale almıyoruz.
Param yok. Evet, paramız yok. Terapistim diyor ki tükenmişsin taşımaktan. Neleri? Yükleri. Hangi yükleri? Kadınlık yüklerini. T C'nin yükünü. Ülkenin durumu, sıcaklar ve regli yumurtlama. Şimdi döngü olarak söylüyorum çünkü çok önemli. Erkeklere söylüyorum bunu. Romantik ilişki yaşadığım erkeksiler, aşka olan inancımı tek tek söylüyorum anlaşılsın diye erkeksiler tarafından yerle bir etti. Bakın biri burada sayıyla yazmış. Etmesin, erkekleri bırak, böyle bir tavsiye verebiliriz. Ve <laughs> doğru yolu bul. Hayatta bir sürü yükün altına tek başıma girdiğim için kendimden uzaklaştığımdan. Yakına gel, kendine yakınlaş. İçine dön. Dört kişinin yapacağı işi dört. Tek başıma bana e, yiteledikleri, bu iteledikleri galiba. İteledikleri için, şimdi tabii dört kişinin işini tek başına yaptığı için artık iyice de konuşamamaya başlamış. Ruhen, bedenen, bedenen kadın çok yorgunum. Sen işsiz misin? İşsizlikten, çalışmamaktan. Çalış kız! Ama bilin bakalım ne yok? İş. Çünkü ben de işsizim. Bu arkadaş da işsiz. Bakın o da işsiz. İşsizim, param yok, aşk hayatım ve arkadaşım yok, aile yok, bir desteğim yok. Bir başımayım. <laughs> Ben miyim bu? <laughs> Vallahi ben. Sürekli çabalamaktan ve veya ya inanılmaz kadınlarımız anlatmak için buna da çabalıyor şu anda, yani iyice anlayın diye çabalamış. Çabalamak zorunda hissettirilmekten kayısı emojisi. Şeftali mi? Göt mü bu? Bir de bitmek bilmeyen iş güç. Bir ben çalışıyormuşum gibi. Evet, inanır mısın? Gerçekten bir sen çalışıyorsun. <laughs> Çünkü bak burada bu kadar işsiz var. İşte bir işsiz daha. otuz üç yaşında işsiz, parasız, bir köpekli biriyim. Planım falan da yok. İşte bakmıyorum, bıktım. Sana helal olsun. Yürü kız. İnsanların bencil davranışlarından, bu korna sesinden, bu sokuk düzenden, bu gündemden. Yorgunuz. İşimdeki aşırı iş yükü ve kronik stresten yorgunum. Bir de kaba, cahil, saygısız, şeref insanlar yordu. Yorar. Her şeyi Seyit Onbaşı gibi sırtlamaktan, sırt kası yaptım <laughs> deseydi keşke. Oluyor ama fazla sorumluluk, fazla yük ne yapıyor? Kambur. O yüzden dik duracağız.
Boyun eğmeyeceğiz ve asla yalnız yürümeyeceğiz. Mesaj, sosyal mesaj. Ailemin kullanmadığı hafıza beyin olmaktan, Google işlevi görmekten. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü bizim beynimiz zaten bize yetmiyor. O yüzden ailenize ne diyeceksiniz? Google it. D vitamini ve demirim düşük. Ya senin yorgunluğunu yesinler. Benim de düşük. Ama bundan mı yorgunuz? Hayır! İşsizlik. Her şeyin yeterince iyi olduğu bir yer varmış gibi sürekli orayı inşa etmeye çalışmaktan öyle bir yer yok. O yüzden çalışma, kendini yorma. Ay benimki parasızlıktan. <laughs> Bizimki neyden acaba? Yıllardır işsizim. Kendi ayaklarımın üstünde dursam hiçbir şeyim kalmaz. Duramıyor. Yine de bir yere yaslanması lazım. Masaja ihtiyacın var. Ve o sihirli parmaklar, ben de şanslısın. Bunu bir erkek yazmış. Erkekler gördüğünüz gibi buraya da sızmışlar. Sadece kadınlara soruyorum, erkekler geçsin dedim. Ama dinlerler mi? Dinlemezler. İşte bizi de yoran erkekler. Beynimin klimaya ihtiyacı var. İklim anlaşması, yangınlar, üçüncü çocuk ve kocamdan yoruldum. Sevgili kadın arkadaşım. İklim anlaşması ve yangınlar için bireysel olarak yapabileceğimiz şey belki biraz paylaşım yapmak ve insanların da farkındalıklarını arttırmak. Ama üçüncü çocuk, o da olmuş galiba. Bu danı ayırmışsın ya, demek ki bunu bu cümleden atabiliriz. Yani mesajı altın bence. Para yok. Yanlış yerden göndermişim. Bu bir erkek. O kadar belli ki. Tek sebebi Erdoğan. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Evet. Yorgunluğumuzun sebepleri çok çalışmak ya da hiç çalışmamak. <laughs> İkili ilişkiler, sevgilimiz, kocamız ya da yalnızlık. Kalabalıkta yoruluyorum. Ay yalnızken de yoruluyorum. Bu ne biliyor musunuz? Oksimoronluk. Buna oksimoron deniliyor. Çalışıp çalışıp karşılığını alamamaktan yorulduk. Biz milenyumlar çok yorgunuz. Sizi anlıyorum. Ve size birkaç tavsiyem var. Kendinizi yormayın. <laughs> Kendinizi yormamaya çalışın. Bunun için de çalışın ama. Yorulmayın. Kendinizi yormayın. Kafaya takmayın. Bunları kafaya takmayın. D vitamini ve demir. Ama önce doktorunuza danışın. Bir uzmandan yardım alın. Ah, devlet tabii. Özel. Zor. Ama ne yaparsanız yapın. Ben çok yorgunum.